Birlikte Ömer'le yani enişteyle birlikte güreşeceğiz. Evet, hazırsanız başlıyoruz. 1 2. Ben de dansına katılabilir miyim? Tamam, 1 2 3. Gel lan. Enişte. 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 İşte enişte gidiyor. Ay. Bye bye.
Telefonu şarj etmem gerek. Ne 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 ne. Dur bir saniye. Telefonu şarjı koymam gerek. Dur lan.
<laughs>
Tüh, yazık oldu.
Yazık olmadı bebeğim.
Evet, olmadı.
Lan! Ver lan benim şeyimi. Ver.
Hadi.
Yatağımda zıplayabilirim. Dream. Ya kanka balçık alacağım ya. Kanka. Ya oğlum bir şey yap.
Dur yatağımı koy.
Şey yap.
Ne?
Enişte lütfen bir yaratıcı modunu al. Yoksa senin kafana düşerim. Tamam.
Ben de balçık alıyorum. Tam da balçık alınca nasıl kurtulacaksın? Nasıl yani geleceksin tepeye?
Tamam.
Dur ben de alacağım. Ben de alıyorum, bekle.
Dream olayım mı? Ha.
Tamam.
Dream'im ben. Hı hı.
Hadi çık tepeye.
Tamam, çıkıyorum. Ha. Yatakları kırmadın değil mi?
Yok. Dur.
Ses çok güzel bak.
Gel.
Tamam, bekle. Hazır mısın? Bir dakika.
3.
2 1. I believe I can style.
Ben balçığım nerede?
Aga be.
Lan benim balçık nerede?
Dur ben şey yapmadım bunu. Benim eşyam gitti be. Öldüm. Oha.
Ben balçığım nerede ya? Şunlardan dur arı çıkaracağım.
Dur ben şey yapayım mı? Ayar. Ha?
Tamam. Kanka. Lütfen ayar yapacaksan hızlı ol.
Neden? <laughs> Ne oldu?
Bana saldırıyorlar.
Saldıramazlar.
Ha. Bir dakika.
Benim
Pembiş yatak alacağım.
sularını al. Su mu ne alacaksan.
Su. Tamam. Su alacağım.
Ben aldım bayağı bir.
Ben de bayağı bir alayım.
Su al bence.
Bence de. Bir 64 tane de balçık aldım.
Tamam hadi. Çık tepeye. Kule nerede? Kuleye çık. 10, 9, 8. Heh. Tıkla yatağa.
Benim şu siyah olan yatak. Tamam. Hazır mısın? Bekle, ben önce bir speed run yapabilir miyim?
Yap. Oo, yaptım.
Yaptım mı?
Evet.
Ben de yapayım.
Şimdi ölmem gerek.
Lan! Yaptım ama.
Lan! Doğamadım. Beni alsana.
Tamam.
Işınla beni. Dur bekle orada geliyorum.
Bekle, asıl ben geliyorum.
Işınlıyorum. Dur. Oyuncu.
Hayır. Bir dakika. Skovas.
Ben atlıyorum. Bu arada ben ölmüyorum. Atladığımda yapabiliyorum yani. Yapabiliyorum ben.
Kanka ben ışınla.
Nereye ışınlayacağım?
Balçıkla oraya zıplamaya çalışacağım.
Zıplarsın.
Hadi çık tepeye.
Tamam.
Koy yatağını.
Hemen çıkıyorum. Kanka sen bana yatak koy.
Tamam. İkimizinki de pembe olacak.
Tamam. Sakın başlatma.
Başlatırım ben. Ne yapıyorsun?
I'm always update.
Tamam. Tıkla yatağını.
Bekle. Bak ne yaptım.
Tamam. Bu ne? Daha da yavaşlatıyor.
<laughs> Ama yine de düşeriz.
Hadi hadi.
Dur. Yatağıma tıklayayım.
10.
Sen içinden 30'a kadar say.
10, 9. Tamam.
Dur. Tamam.
Eşyalarını yani şey varsa al.
Şunu.
Kılıç mılıç.
Yok da balçık var. Balçığı atayım, sular kalsın.
Balçık at. Bence de. Hadi bakalım gel.
1, 2, 3.
2, 3. Enişte kör oldu.
Enişte kör mü oldu? <laughs>
Enişte kör.
Hayır, hayır.
Kör enişte.
Sing with me. Ah be. Yine geldim.
Gel.
I'm always come back.
1, 2, 3 başla.
<laughs> Dur lan. <laughs> Alabilir bok değil. <laughs> Dur suyu toplayayım. Su nerede lan?
<laughs> Ya.
<laughs>
Gel.
1, 2, 3.
Ne biçim eniştesin sen?
Enişte çok kaslı olmuş. 1, 2, 3. Bu arada orada savaşmak da var.
Tamam.
Tut tut tut.
<laughs>
Öldün mü?
Yo.
<laughs>
Oha. Neyse boğulup da öleyim. Hadi boğul bu. O ne lan? Anın. Anne. Oyuncu boğuldu. Mahmut mu? Mahmut oyuncu öldü mü? 1, 2, 3. Dur, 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 dur. Sing make me. Sing make me. Lan! Ne oldu?
Ne oldu?
Lan burada dur lan. Ya. Lan dur.
Hayır. İkimiz de öldük. Yatak. Yatak vardı. Yatak var. Kaç tane yatak var?
3 tane.
Abi 3 kişi hayalet var sanki.
<laughs> Var.
Şu an ben öne geçiyorum.
Bakayım kaç dakika olmuş. 11.
Tamam biraz.
Neyse arkadaşlar 4 3 dakika sonra kapatalım.
Daha.
Ne? Kanka.
Ne? Ne oldu?
Nasıl olacağım lan ben yine? Şöyle boğulayım. Dur boğulup öleyim sonra videoyu sonlayalım. Arkadaşlar abone olup kanala like atmayı unutmayın. Piggy Usta'ya da abone olun lütfen. O benim en iyi arkadaşım. Yani en iyi kankam.
Ben vs yapıyorum.
Yaptı. Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Ya bitkileri koyulmuyor ya.
Neyse sen de öl, ben hadi videoya sonuyorum.
Aga be. Lan.
Ya ben seni gel arkadaşlar videonun
Ben yardım et kaldım. Yardım et.
gel.
Yardım et.
Neredesin?
Aşağıdayım. Ya.
Hani? Hani?
Lan bir şey düşmedim. Aa, boğuluyorum. Yardım.
Lan!
Aa.
Lan! <laughs>
Aa.
Ay o mis. Lan.
Ne oldu? Lan beni de attı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün yine çılgın bir gündü.
Evet.
Neyse arkadaşlar bay bay. Bu videomuzun da şey durun. Boxman Box 33 izlenme oldu. Var ya ben ünlü olacağım.
Ay.
Bir günde 33 görüntülenme oldu. Bir daha Blox Fruits videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ve abone olun. Hadi bay bay. Hadi bakalım.
Ya Mete.
Eğer bu videoya 5 like gelirse Blox Fruits videosu çekeceğim.
Ve abi arkadaşlar bir de şey yapacak. Blox Fruits oynayanlara bir tane meyve verecek. Her türden hem de.
Evet.
Yani bir tane.
Bu da gelse bile.
Evet hadi bakalım. Hadi abone olun ve like atın bakalım.
Evet.